Çıkalı göklere ahım şereri döne döne, yandı kandili sipihrün ciğeri döne döne. Ayağı yer mi basar zülfüne berdar olanın, zevkü şevk ile virür canu seri döne döne. Sen turup raksidesin, karşına ben boynum egem, İne zülfün koca sen simberi döne döne. Şamı zülfünle gönül Mısır'ı harap oldu deyi, sana iletti kebuter haberi döne döne. Sen olasın deyü yer yer asılıp ayineler, gelene gidene eyler nazarı döne döne. Kâbe olmasa kapun ayla gün leylü nehar, eylemezlerdi tavaf ol güzeli döne döne. Ey Necati, yaraşur mutribi şeh meclisinin, raks urup okuya bu şiiri teri döne döne.